Haberin sonu Adana ortak yapım yapıyoruz.
Ortak yapım yapın.
Evet.
Tamam. Evet.
Portakal Çiçeği Festival hakkında neler söylemek istersiniz kısaca?
Önce şunu söylemek isterim. Portakal Çiçeği Karnavalı markamızın ismi. Festivali değil. Onu hemen söyleyelim. Portakal Çiçeği Karnavalı 10. yaşına girdi. 10 yıl önce başlamıştık. 2 yıl pandemiden dolayı online ve yarı fiziksel formatta yapmıştık. Bu yılın da teması muhteşem dönüş olacak demiştik. Gerçekten sizler de sokaklarda sanıyorum çekimler yapabildiniz. Muhteşem bir dönüş oldu. Türkiye'nin her yerinden, hatta birçok yabancı ülkeden misafirlerimiz var. Çok ciddi bir katılım var. Adana sokakları cıvıl cıvıl. 80'den fazla aktivite var. Sanatsal aktivite, spor aktiviteleri. Bunlar devam ediyor. Bunlara çok ciddi bir ilgi var. En önemlisi de insanların yüzünün gülümsediğini görüyorum. O beni çok mutlu ediyor. Herkes ailece gelmiş, çoluk çocuk çok eğleniyorlar. İşte o zaman bütün yorgunluğumuz geçiyor.
Çok güzel bir şekilde. Aynı şekilde bir şey daha söylemek istiyorum. Burada bir yarışma düzenlenirken diğer taraftan da farklı etkinlikler devam ediyor. Bunu nasıl organize ettiniz aynı anda?
Ya şimdi 80 küsur etkinliği zaten böyle arka arkaya yapma şansınız olamıyor. Bu nedenle bu programa yerleştiriliyor. Bu çok ciddi bir süre, haftalarca bunun çalışması yapılıyor. Sonra program oluşunca yayınlıyoruz. Gelecek olanlar, karnaval misafirleri hangi etkinliğe katılmak istiyorsa kendi planlamalarını yapıyor. Hepsine yetişmeye imkan yok. Yani ben de yetişemiyorum. Çünkü öbür türlü karnavalın belki de 15 gün falan sürmesi gerekiyordu.
Bir de şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Kocaeli'den geliyorum ve ciddi şekilde otellerin bile dolu olduğunu görüyorum.
Evet.
Çok güzel bir şey. Bir sonraki yılı nasıl hazırlık yapacaksınız?
Bundan sonraki yıllarda bizim karnavalımızın aslında bir markası var. Nisan'da Adana'da. Bu karnavalın amacı Nisan'da Adana'da olmanın güzelliklerini anlatmak. Biz insanlara sadece karnaval döneminde değil, bütün Nisan ayı boyunca Adana'ya gelebilirsiniz. Adana'da portakal çiçekleri hep olacak Nisan boyunca. Kebabımız gene onları bekliyor. Sıcak misafirperver Adanalılar onları bekliyor. Bu mesajları daha çok önümüzdeki yıllarda vererek Nisan boyuna yaymak istiyoruz. Çünkü bir hafta sonu artık oteller yetmiyor. Şu an Mersin'den Antep'e kadar diğer komşu illerdeki oteller de dolmuş durumda. Orada kalıyorlar. Buraya sabah arabayla gelip eğlenip gece uyumaya gidiyorlar. Yani bölgeye de yayılan bir aktivite oldu.
Peki başka söylemek istediğiniz şeyler var mı acaba?
Ben Nisan'da Adana'da en az 1 Nisan'ı Adana'da birkaç gün yaşamasını bütün herkese tavsiye ediyorum. Yani yaşamayanlara anlatması zor ama gelen herkes yüzünde gülümsemeyle ayrılıyor bu şehirden ve bir sonraki yıl daha kalabalık geliyorlar. Mutlaka eğer yapmadılarsa 1 Nisan'da Adana'da birkaç gün geçirsinler.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.